Herkese yeniden merhaba. Atkılı şapka tarifimi üç video halinde hazırladım. Birinci videoda şapka ve atkı kısımlarını örüyoruz. İkinci videoda şapka ve atkı kısımlarını birleştiriyoruz. Üçüncü videoda da kulakları yapıp şapkaya dikiyoruz.
The sun is out, won't go away. Feel the clouds on your shoulder. Touch the sky, feeling bolder.
Evet. Ayıcıklı atkılı şapkamızı yapmak için öncelikle iki uzun parça öreceğiz. İkisinin genişliği de aynı, uzunlukları farklı. İkisi de eni on beş santim. Kısa parçanın uzunluğu altmış santim. Uzun parçada yine eni on beş santim ve uzunluğu yüz on santim olacak şekilde örüyoruz. Ben Nako Vizon kalınlığında iplerle çalıştım. Salaş durmasını istediğim için beş numara tığla ördüm. Siz daha tok dursun isterseniz tığ numaranızı üç buçuk ya da dört yapabilirsiniz. Atkı kısımlarında dört renk kullandım. Şapkayı sadece gri yapacağım. En başta gösterdiğim kahverengi gibi tek renk olarak da çalışabilirsiniz. Gri ile başlıyorum. Şunları bir kaldırayım. yirmi dört zincir çekerek başlayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. İpi tığa doladım. bir, iki, üç tane atladım. Dördüncüye gelerek ikili trabzan yapıyorum. Ve bundan sonra zincirlerin tamamına ikili trabzan yaparak ilk sırayı bitireceğim. yirmi bir ve sonuncuya da yapıyorum.
yirmi iki. yirmi dört zincir üzerine yirmi iki tane ikili trabzan yaptım. Dönüşler için üç zincir çekiyorum. Döndüm. Yine sıra sonuna kadar her bir trabzanın üzerine ikili trabzan yapacağız. yirmi, yirmi bir, sonuncu trabzanı en baştaki zincirli kısmın içine, oradaki geniş deliğe girerek yapıyorum. Dönüşte yine üç zincir çekiyorum. İlk sırayı tamamladım. Bu şekilde yirmi iki trabzanla iki parça öreceğim. Bu parçalardan biri en başta söylediğim gibi altmış santimlik küçük parça olacak. Renkleri değiştirerek yaptım ben. Siz isterseniz tek renk olabilir. Diğeri de yüz on santimlik uzun parça olacak. Bu iki parçayı hazırlayalım. Şapka kısmı için yetmiş iki zincir çektim. Aslında zincir sayılarına takılmasanız daha iyi olur. Çünkü iplerin kalınlığı ve kullandığınız tığın numarasına göre zincir sayımız eşit olsa bile uzunluğu farklı olabilir. O yüzden şapka kısmına elli santim olacak şekilde başlayın. Buna dikkat ederek örerseniz ölçü daha düzgün olur. Evet, ben elli santim olacak şekilde zincir çektim. yetmiş iki zincir oldu. Yine ikili trabzan yapacağım. bir, iki ve üçüncüyü atlayıp dördüncü zincirin içine ikili trabzan yaparak başlıyorum.
We've been waiting for so long. We've been waiting for this time to begin. We ain't getting any older. I kinda feel a little younger. Run away and embrace the day. The sun is out, won't go away.
Bu şekilde sıra sonuna kadar bütün zincirlerin içine bir tane ikili trabzan yapacağım.
Feel the clouds on your shoulder. Touch the sky, feeling bolder.
Ve sonuncu zincirin içine de son ikili trabzanımı yaptım. Toplam yetmiş iki tane zincir çektim. yetmiş iki zincirin üzerine yetmiş tane ikili trabzan yaptım. Santimini bir ölçelim hemen.
We've been waiting for so long. We've been waiting for this time to begin. We ain't getting any older.
Evet, elli santim olacak şekilde ördüm.
Kinda feel a little younger.
yetmiş trabzanla örmeye devam edeceğim. Dönüşlerde yine üç zincir çekiyorum.
Run away and embrace the day. The sun is out, won't go away.
üç zincir döndüm.
Feel the clouds on your shoulder.
İlkine batarak ikili trabzan yapıyorum.
Touch the sky, feeling bolder.
En baştaki şu üç zinciri de ilk trabzan olarak kabul ediyoruz. Böylece toplam yetmiş trabzan olarak devam edeceğim. yetmiş trabzanla on dokuz sıra boyunca ördüm. Ölçelim. Burası şöyle göstereyim. yirmi beş santim. Enseden kafanın tepesine kadar olan kısım olacak burası. Sonra trabzanları yirmi beş bu tarafta, yirmi beş bu tarafta ve yirmi tane de ortada kalacak şekilde ayırıyoruz. Şu iğneleri koydum. Kafanın tepe kısmını yapacağız şimdi.
İlk işaretlediğim yerden başlıyorum. İkili trabzan yapacağım. Birleştirdim. İki zincir çektim. Diğer işaret yerine kadar yirmi trabzan boyunca ikili trabzan yapacağım. on dokuz ve şu da sonuncu yirminci trabzan. Şöyle oldu. üç zincir çekip geri dönüyorum. Ve yine bütün trabzanların tepesine bir tane ikili trabzan olacak şekilde sırayı bitireceğim. Sıra sonuna geldim. Yine üç zincirle dönüyorum. Bu şekilde örmeye devam edeceğim. yirmi trabzanla on dört sıra ördüm. Burada dikkat etmemiz gereken, ördüğümüz bu yirmi trabzanlık kısmın kenarlarda bıraktığımız kısımlara eşit uzunlukta olması. Şöyle ikisini yan yana getirdiğimizde, çünkü bunları birbirine dikeceğiz. Şöyle ikisi aynı uzunlukta. Aynı şekilde burası da on dört sıra yaptığımda eşit uzunluğa geldi. İpi biraz uzun bırakıp kesiyorum. Dikeceğim çünkü öbür tarafa.
We've been waiting for so long.
Ters taraftan dikeceğim.
We've been waiting for this time to begin. We ain't getting any older.
Burası tersi.
I kinda feel a little younger.
Şöyle kenarı birbirine eşitliyorum.
Run away and embrace the day. The sun is out, won't go away. Feel the clouds on your shoulder. Touch the sky, feeling bolder. Going up, going out, going all the way.
Ve çaprazlamadan dikiyorum.
Going higher, higher, higher. Going up, going out, going all the way. Going higher, higher.
İlk kanadın dikişini bitirdim.
We've been waiting for so long.
Burada başlangıç yerinin ipi vardı.
We've been waiting for this time to begin.
Onu hemen düğümlüyorum.
We ain't getting any older. I kinda feel a little younger. Run away and embrace the day.
Şurası düz tarafı.
The sun is out, won't go away. Feel the clouds on your shoulder.
Şimdi diğer tarafı da dikeceğim.
Touch the sky, feeling bolder.
Yine tersten ters.
Going up, going out, going all the way. Going high, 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 high. Going up, going out, going all the way. Going high.
İki tarafı da diktim. Şurası ters tarafı. Düzünü çevirelim. Evet, burası tepe kısmı, yanlara dikerek birleştirdiğimiz kısım. Şapkanın önden görünüşü böyle. Atkı kısımlarını ve şapkayı nasıl birleştireceğimizi bir sonraki videomda anlatacağım. Kolay gelsin.